Anne, hadi seninle bir oyun oynayalım. Bak şimdi sana ben bir şey göstereceğim.
Aa,
Bak bunların isimlerini söyler misin bana?
aa, güzel bir şey yok be. Hepsi tane. Aa, e daha ne yapacaklar bu hayvanlar?
<laughs> Anne, ben sana bir şey soracağım.
<laughs> Ha,
Bunu, bunun ismini biliyor musun? Bu ne? Söyler misin bana?
aha.
Ne ismi bunun?
Bilemedim ben.
Bak bunun rengine bak. Rengi ne renk bunun anne?
Ay Allah'ım. Ay mübarekler. <laughs> Çok şükürler.
Bu ne renk anne?
E, yemek için alıyorlar bir canım.
Evet, yemek için bu. Ne anne bunun adı ne?
Ne bileyim ben yavrum ben.
Unuttun mu? Domates bu.
Dil bu yavrum.
Domates bu anne.
Aa,
Peki bunu sorayım anne. Bu ne renk? Ne yani?
ne ya? Kulağıma bakmasın. Hı hı.
Bunu biliyor musun anne? Bak bunu.
Aa, ne o bay sen?
Bak bunu sen çok seviyorsun bunu.
Ay, yumuşacık da.
Hı hı.
Hadi al onu sana, ben de bunu bana. <laughs> Hadi.
Tamam, yer misin bunu?
Tabii baksana de.
Sen seviyordun bunu. Çok seviyorsun bunu.
Ben, ben de yaparım.
Hadi ye bakalım.
Aa, bu nasıl hava be? <laughs> Dişler çekmiyor. <laughs> Bak. Ne olmuş acaba?
<laughs> Ben sana koparıp vereyim onu.
<laughs> Dişler, dişler Aysel, dilsel mi var ama bir şeyi yok baskısı.
Evet. Aynen anne.
Hı hı. <laughs>
Hadi bana bunun renklerini söyle anne.
Hadi.
Ha, renklerini söyle. Bu renk olarak sarı mı bu?
Al getir.
Sarı mı anne bu?
Alırım, severim, bakarım.
Bunun rengi sarı mı anne?
Aha.
Bu kırmızı.
Bunlar ev, evin, evin içinde onlar bizim bilirlerine giderler.
Bu, bu yeşil.
Ha tabii.
Yeşil.
Hı hı.
Bu kırmızı.
Evet, evet.
Bu sarı.
İçeride, içeride. Baksana taş gibi.
Evet. Bunun rengi ne renk anne?
Hı.
Ne renk bunun rengi?
Ne bileyim ben bir yer. Bu ne?
İncir.
Aa, çekemedim.
Tamam, ben sana onu yumuşatıp vereceğim inşallah.
<laughs> Orada bir kadın da durmuş orada.
Tamam.
O da burada bakıyor.
Bundan verelim mi onlara?
Aa, aa.
Vermeyelim mi? Niye verelim anne?
Yok. O kendi ellerine yapıyorlar.
Vermeyelim.